Arkadaşlar merhabalar. Ogredas YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün sizlerle F C yirmi altıda nasıl defans yapılır ya da nasıl daha iyi defans yapılır bunu göreceğiz, bunu deneyeceğiz. Ee, tecrübelerimi ya da nasıl defans yaptığımı size göstermek istiyorum bu video içerisinde. Ee, gerçekten oldukça zor. Ee, fazlasıyla zor olduğunu ve zorlandığınızı biliyorum ki özellikle takip ettiğim yayıncılar olsun, e, ya da konuşmuş olduğum arkadaşlarım olsun F C yirmi altı oynayan, onlar da bu durumdan gerçekten muzdarip durumda. Biz bunu oyun içerisinde, e, Squad Battles'ta bir, e, efsanevi modda nasıl yapabiliriz? E, ki bunu görebileceğimiz, e, seviyede bir, e, rakip olacak karşımızda. E, maça girmeden önce size bir de ekstradan şunu söylemek istiyorum. Oyunda iki seçeneğiniz var arkadaşlar defansla ilgili. Bunlardan birisi taktiksel, diğeri de gelişmiş savunma. Ben, e, F C yirmi dörtten beri, yani öyle hatırlıyorum, e, gelişmiş savunma kullanıyorum. Taktiksel savunma ile gelişmiş savunma arasındaki farkı da şu şekilde özetleyebiliriz. Taktiksel, e, savunmada sizin omuz omuza mücadele için kullanmış olduğunuz tuş ve normal, e, ayakla müdahale ile, ile, e, olan savunma anlayışınız ortak paydada yapay zeka, e, destekli bir şekilde en iyi hangisi o an, e, en iyi hangi müdahale yapılıyorsa bu tamamen oyunun, e, kararıyla, e, şekilleniyor. Ama gelişmiş savunmada ise X ile omuz omuza mücadele yapıyorsunuz. Kare ile sadece ayakla müdahale yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu iki tuşu, yani iki müdahaleyi birbirinden ayırıyor. Dolayısıyla gelişmiş savunma kullanmanız şu anda en mantıklı seçenek, seçenek olarak, e, duruyor arkadaşlar. Şimdi oyun içerisinde nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? Karşımızdaki efsanevi modundaki Squad Battles maçında rakibin tamamen topu karşıya atacağım. Rakip bize gelirken defansif anlayışımızın nasıl olması gerektiği konusunda, e, sizlerle hem oynayacağız hem, e, konuşuyor olacağız arkadaşlar. Dilerseniz maça geçebiliriz. Hemen şuradan bir, e, farklı olan bir, e, formu ayarlayalım. Sıkıntı olmasın. Ve başlayalım.
Rakibin de bir hücumunda kimler var?
Le onze de l'équipe locale qui va débuter cette rencontre.
Tabii onu da göstermek istiyorum size. Doku ve Ekitike oldukça süratli ve e, problem yaratabilen e, forvetler arkadaşlar.
Le numéro
Ben şimdi direktman topu karşıya atıp ilk hata yaptıktan sonra rakibin bana gelmesini bekleyeceğim. Böylelikle daha rahat olacak diye düşünüyorum. Şu korneri de kullanalım. İçeriye doğru. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar rakip topu aldı. Farkındaysanız bir kontra atak gerçekleştiriyor. Burada bizim amacımız rakibin üzerine gelmektense rakibin sizin üzerinize gelmenizi beklemek. Kanatlardan gelenlerde her zaman siz bu arada benim sağ üstteki joystick'ime lütfen bakın, kontrol edin. Oradan da benim nasıl savunma yaptığımı görüyor olacaksınız. Ben şöyle dikiyorum topu. Topu alsın rakip. Şimdi rakip hiçbir zaman rakibe direkt sprintle, yani şu şekilde müdahale yapmayın arkadaşlar. Yaparsanız ikinci bir şansınız kalmıyor ve rakip direktman sizi geçiyor. Burada L ikiyi kullanmanız avantajlı olacak. Şu an bir gol dedik ama bunu saymıyorum. Bir kez daha atacağım karşıya. Tam anlatmaya çalıştığımı gerçekleştiremedim. Çok hızlı oldu atak çünkü. Rakip sizin üzerinize geldiği an şu şekilde bir sprint yapıp arkanızdaki boşluğu görüyorsunuz. O boşluğu kapatamıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde gelen rakibe her zaman L iki ile savunma yapıp en doğru an kare tuşuna basıp ayakla müdahale yapmanız gerekiyor. Dolayısıyla bunu yapmazsanız otomatik olarak gol yemiş oluyorsunuz ya da gol olma ihtimali daha fazla artıyor. Şimdi şu anda farkındaysanız rakibin karar vermesi, yani yapay zekanın kararına şu an bırakıyorum. Basmıyorum, bekliyorum. En doğru anı bekliyorum. FIFA, yani F C oyunu tamamen sabır oyunu. Sinirlendiğiniz an hata yapma ihtimaliniz daha fazla artıyor. Şu anda rakip tamamen dolanıyor. Üzerine gitmiyorum. Yavaş yavaş bekliyorum. Gelmesini bekliyorum rakibin. Şu anda araya girdik. Bakın devam ediyorum. Ben yine topu atıyorum kendilerine. Devam etsinler atak yapmaya. Şimdi koşa koşa şu şekilde pres yapmıyorum farkındaysanız. Bekliyorum rakibi. Paralelde de isterseniz ikili sıkıştırma yapabilirsiniz. R bire basıp rakibi özellikle e, Bellingham gibi bir playstyle olan futbolcunuz varsa araya dikkat edin. Arayı kapatın bu şekilde.
Kanatlarda sprint yapıp tamamen bekleyeceksiniz bu şekilde. R bir burada çok önemli arkadaşlar. Bu şekilde topu uzaklaştırın. Rakip tekrar topu alsın. Bakın sprintle kesinlikle yapmıyoruz. Araya girdik, pası aktardık, devam ediyoruz. Tekrar bir R biri yaptık. Bakıyoruz pas organizasyonuna. Bu şekilde topu boş alana doğru ilerletiyoruz. Burada L bir pas yapıp devam ettirebilirsiniz gibi. Şimdi defans e, videosu çektiğimiz için e, hücum videosuna girmiyorum arkadaşlar. Şimdi topu alsın. Şimdi Rodrigo bir kanat oyuncusu. İçeri doğru penetre ediyor. İç forvet olarak zannediyorum e, taktiği verilmiş. Şimdi devam ettiriyorum. Bakın araya girdik hemen. Aldık topu. Üzerine basmıyorum. Bekliyorum. Karar vermesini bekliyorum. Her zaman o önemli. Devam etsinler. Orta sahada direkt topu almak istemiyorum. Bir pası dolaştırsın bakalım. Önemli olan burada araya girmek. Şimdi topu aldı. Kanada geldim. Yine bastım L ikiye. Orta açtı. Savunmaya uzaklaştırdık. Devam edebiliriz. Atağa hemen çıkıyoruz. Gibi. Çok basit. Aslında basit. Tabii ki e, alıştığınız zaman basit. Ama buradaki en önemli olan olay sabırla, sinirlenmeden, gol yeseniz de sinirlenmeden doğru anda L iki ile rakip karşınızda atak yapmaya çalışırken karar verme aşamasındayken ona basmaktan ziyade bekleyip üzerine gelmesini, yani rakibin üzerinize gelmesini bekleyip L iki ile bekleyip doğru anda kareyle ayakla müdahale ya da diyelim ki kanat oyuncusu aldı götürüyor, siz arka, arkada kaldınız. Hemen sprintle çarpı yapıp X yapıp rakibi omuzlarından tutup aşağı düşürebilirsiniz bir taktiksel savunma yapıp. Ya da dediğim gibi omuz omuza mücadelede L iki e, tuşuna basana kadar rakibi tamamen önünüze e, alabilmeniz. Yani burada siz zaten on beş, on on beşinci dakikada oyunun saatiyle, yani dakikasıyla söylüyorum, bir şekilde rakibin nasıl bir oyun e, stratejisi olduğunu kavruyorsunuz. Dolayısıyla bu kavradığınız zaman sizin savunma anlayışınız da rakibinize göre şekillenmiş oluyor. Şimdi ikinci yarıya devam edelim. Anlatmak istediğimi uygulamak istiyorum. Hemen devam edelim. Şimdi bakın, kanattan geldiğinde bu şekilde bakın, farkındaysanız omuz omuza yapabilirsiniz. Ama biz omuz omuza yapmıyoruz çünkü gerek yok şu anda omuz omuza yapmaya. Karşımızda çünkü rakip.
Devam ediyorum. Yine ileri doğru atalım topu. Bir rakip topu alsın tekrardan. Tamam. Buralarda tabii ki sprint yapıp önüne girebilirsiniz. L iki ile pas arasını kesebilirsiniz. Rahat pas yapmasını engelleyebilirsiniz rakibin. Ama benim savunma anlayışıma göre çok fazla risk almamaya özen gösterin. Bakın direkt aldık. Hemen arkadaşınıza baktınız. Riskli pasları atmayın. Çünkü savunma oyuncularının pas yüzdesi çok iyi değil. Hemen süratli bir şekilde geldiniz. Devam ediyorsunuz. Bakın arkadaki kişi size omuz omuzaya girdi. Hemen bakın nasıl savunma yapıyorlar görüyor musunuz? Benim demek istediğim gibi L iki ile sizin pas opsiyonlarınızı kısaltıyorlar. Daha da e, kısıtlıyorlar. Anlatmak istediğim aslında bu. Bir atak yapsınlar. Devam edelim. Yani yarı sahamızda bir atak yapsınlar. Bakın L ikiye bastım. Geliyor yavaş yavaş. Bakın burada bastığınız bitti. Arkadan gitti. O yüzden her zaman L iki ile sakince, sakince direktman artık rakibinizi diyelim e, kontrol edemiyorsunuz. Yani bir şekilde kalecinizle karşı karşıya bir duruma doğru gitti. O zaman da kalecinizi şunun gibi, şunla, yani şu okla sağ üstte görüyorsunuz. Yön oklarına göre kaleden çıkarabilirsiniz. Bakın direktman müdahaleyi yaptık kareyle, bir kontra atağa çıkıyoruz. Çıkamadık. Devam etsin Frimpong'la atak. Bakın burada omuz omuza müdahaleyi yaptık. Hemen topu kaptık. Verdik pası, çıkmaya çalışıyoruz. Bir kontra atak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Araya girdiler. Devam ediyorlar. Bakın bir kontra yemişiz, yedik şu anda. Tutmaya çalışıyoruz rakibi. Hemen araya girdik. Müdahaleyi yaptık ayakla. Devam ediyoruz. Hemen hücuma çıktık. Pas opsiyonlarına bakıyoruz. Araya attık pası. Devam ediyoruz. Tabii efsane olduğu için kolayca gol atılmıyor. Burada hemen baskıyı yapıyoruz. Gelmelerini engelliyoruz. Hemen araya girdik. L iki ile gördüğünüz gibi. Pas arasını kesmiş olduk. Tekrardan geliyor. Ekitike bireysel oynayacak. Hemen araya giriyoruz. Olay L iki. Hemen araya girdik. Tekrar kaybettik topu.
Burada araya girdik. Direktman topu aldık. Hemen kontraya çıkıyoruz. Arkadaşlarımın gelmesini bekliyorum. Pası aktık. Araya girdi. Pas opsiyonlarını daraltmaya çalışıyorum. Girdik araya hemen. Dediğim gibi. Pası attık. Devam ediyoruz. Tabii şu an bana döndüğü için oyun. Burada golü atıyoruz ve beraberliği yakalıyoruz. Güzel oldu. İkinci uz-, yani birinci ve ikinci uzatma devrelerini de göreceğiz. Orada da savunma anlamını, anlamında neler yapabileceğimizi konuşuyor olacağız arkadaşlar. doksan artı bir dedi. Biz devam ettiriyoruz arkadaşlar. L iki ile yani tutmaya çalışacağız. Bakın gelmeye çalışıyor. Biz hemen araya girdik bu şekilde. Burada oyunda en önemli tuş, savunma tuşu L iki arkadaşlar. Şu tuş şu an bakın yanıp sönüyor. Yani ben tabii ki Xbox kol kullanıyorum. L T'den bahsediyorum. L B'den değil L T'den bahsediyorum. Bunun gibi. Şimdi uzatmalara gidiyoruz. Tabii paralelde ben de yenmek istiyorum. Efsanevi de oynayınca iyi puan veriyor. Coin de veriyor. Şimdi devam ettiriyoruz. Ben paralelde bir gol bulmaya da çalışayım. Şimdi bir kontra gelecektir diye düşünüyorum. Evet. Yine bakın L iki. Basmıyorum üzerine. Her zaman kanat oyuncum rakibin önünde olmalı. Bakın hataya zorladık bir şekilde ve kontraya çıkıyoruz. Burada kanat oyuncularımıza çok önemli ihtiyacımız var. Hemen bakın kanat sıkıntıya girdi. Başka bir opsiyonu kalmadı. İleri doğru oynadı. Bakın kesici oyuncusu hemen araya girdi. Burada başka yapacağı bir şey yok. Ara pası oynayacak. Burada dikkat ediyoruz. Hemen araya giriyoruz Marquinhos'la. Yani olabildiğince pas opsiyonlarını daraltacağız arkadaşlar. Ve artık en istemediği opsiyona rakibi yöneltmeye çalışacağız. Bu çok önemli. Paralelde buralarda baskı yapıyoruz. Buralarda savunma anlamında bir örnek. Bakın hemen araya attı. L iki ile önüne geçtik ve orta açmaya yönelttik. Çünkü önündeki boşluğu kapattık. Şimdi kontra çıkmaya çalışıyoruz. Hemen sağ kanada oynadık. Nico Williams'la. Nico ile durdurduk. Araya attık. Pasını da gönderdik. Ama yine araya girdiler. Ve ilk uzatma devresinin sonuna geldik.
Devam edelim arkadaşlar ikinci uzatma devresinde. Bir de oyuncularımız biraz yoruldu. Biz paralelde bir oyuncu değişikliği de yapalım. Ee, şöyle yapalım. Hı. Kvaratskhelja'yı çıkaralım. Ee, Vaneri'yi alalım. Bu arada Vaneri de gerçekten çok süratli ve iyi bir oyuncu. Bu şekilde bir devam edelim bakalım. Season Pass'ten de bu arada çıkartabilirsiniz Vaneri'yi. Ama e, Trivela şutu Evo olarak yapmayı unutmayın. Şimdi gelelim biz savunmaya tekrardan. Şimdi araya geldi Ekitike. Bakıyor arkadaşlarına, solo oynadı. Araya atacak. Attı araya. Araya girmemiz lazım artık. Dikkat edelim. Dikkat edelim. Burada artık kaleciyi oynatmanız gerekiyor. Dedim diyelim ki artık geçti, yapacağınız bir şey yok. Bir şekilde geçti. Rakip sizi e, normal driblingle kaleciyi oynatıp, yani vuracağı yönü belir- belirleyip şu okla arkadaşlar, şuradan şu anda kaleciyi çıkartıyorum. Kaleciyi oynatıp devam ettirebilirsiniz. Şimdi biz kontratağa çıkıyoruz burada. Bellingham'a tabii nasıl çıkacağız bilmiyorum. Yapabilir miyiz? Savunma yerleşti gibi birazcık. Pası da aktaramadık. Araya girdiler. Şimdi bir kontratağa tekrardan çıkıyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Bakın kanadı açtık. Kanada doğru pas geldi. Orta saha yöneldiler. Dikkat etmemiz lazım. Bakın araya attı. Aman dikkat. Bur- burası çok dikkat. Yine aslında aşağı doğru gönderse otomatik olarak boş kaleye göndermiş olacaklardı. Hemen uzaklaştırdık topu. Devam ediyor atak. Dikkat edelim. Burada araya girdik. Hemen bir kontra atağa izin verir mi bakalım hakem. Vermedi ve penaltılara gidiyoruz. Yani aslında olay çok basit arkadaşlar. Penaltıya gitmeden tekrardan söylemek istiyorum size. Savunma yaparken sakin olun. Sinirlenmeyin. Gol yiyebilirsiniz ama bu demek değildir ki gol yedim bir daha gol atamayacağım. Ya çok savunma yapıyorum. E, savunma yapınca nasıl gol atacağım gibi bir e, durum söz konusu değil. Eğer sinirlenip işte sprint yapıp o şekilde taktiksel savunmayı e, ya geçip ne bileyim yapay zekanın kararını bırakıp sprintle e, ayakla müdahale yapıyorum, yapmak istiyorum, yapacağım falan derseniz bir anda iki olur, üç olur, dört olur, önünü alamazsınız ve rage quit çekmek zorunda kalırsınız. Burada yapmanız gereken sakin olup L T'yi, Xbox için söylüyorum, PlayStation kolunda L ikiyi mutlaka her pozisyonda kullanın arkadaşlar. Kullanmazsanız çok gol yersiniz. FIFA'da en önemli olan tuşlardan biri savunma anlamında L iki, L T. Dolayısıyla burada bu tuşun hayati önemi var. Kararınızı doğru verin. Çünkü ayakla müdahale yaptığınız an, kareye bastığınız an ikinci bir şans maalesef olmuyor. Rakip sizi geçiyor. O boşluktan yararlanıp gol atıyor. Oyuncuları da, özellikle oyuncularınızı da düzenli, düzgün bir şekilde L T üzerindeki tuş L B ile, PlayStation kolu olarak da L bir ile değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi penaltılara geçelim. Umarım kazanırız. Penaltılardan sonra da videoyu kapatalım. Hakan Çalhanoğlu üstte vurdu. Biraz fazla bastım diye çekindim açıkçası. O dışarı attı. Şans. Vaneri. Kurtarırsak bitiyor bu arada. Atarsak bitiyor diyelim. Hakimi. Hayırlı olsun. Özetlemek gerekirse arkadaşlar çok kısa özet geçiyorum. Gelişmiş savunmayı kullanın. Savunma yaparken e, rakibinize baskı yapmayın. Sprint atmayın, dribbling yapmayın, üzerine koşmayın. Bekleyin sakince, pas aralarını kapatın. Pas aralarını L iki ile kapatıyorsunuz. Rakibin önü asla rakip rakibin sizin önünüze geçmesine izin vermeyin. Olası bir kontra atakta kanatlardan gelen e, sprint atın. Rakip oyuncunun önüne geçip savunma yapmaya o şekilde başlayın. E, L T tuşu Xbox için, L iki tuşu PlayStation için. Bu çok önemli arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim size. Şundan bahsediyorum.
Bu çok önemli. Bu tuşla da, yani L bir, L, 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 L bir ve e, L B tuşuyla da e, takım arkadaşınızı değiştiriyorsunuz. Zaten bunu biliyorsunuz. Bu da çok önemli. Bu iki tuş hayati önem taşıyor. Dolayısıyla omuz omuza mücadelede diyelim e, kanat akımı içerisinde sizin sol bekiniz ya da sağ bekiniz kanat oyuncusunun arkasında kaldı. Sprint atıyorsunuz. Yetişemediğiniz takdirde X tuşuna basılı tutuyorsunuz. Ya rakibi indiriyorsunuz, sarı kart alıyorsunuz, taktiksel bir savunma yapıyorsunuz. Ya da omuz omuza mücadeleye giriyorsunuz, almaya çalışıyorsunuz gibi. Çok fazla varyasyon var. F C yirmi altı sabır oyunu. Gerçekten çok e, sinirlenmeye oldukça müsait bir oyun olduğu için sizi anlayabiliyorum. Ben sinirlenmiyor muyum? Ben de sinirleniyorum. E, başıma çok saçma sapan olaylar da gelebiliyor maç esnasında. Ama önemli olan sakin kalmak. İnanın sakin kaldığınızda, savunma yaptığınızda oyun sizi ödüllendiriyor ve momentumu zaten size veriyor. Bunu da söyleyeyim. Gol yersiniz, gol atarsınız. Bu zaten oyun. Eninde sonunda sağlam savunma golü getirir. Gelişmiş savunmayı kullanın. Taktiksel savunmayı unutun. Taktiksel savunmada işler karışabilir. Ama gelişmiş savunmada tamamen kontrol sizde. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Seçkin bire doğru gidiyoruz bu arada. Ee, seçkin bire gidiyoruz değil mi? Bu arada biz kaçtayız? ikide miyiz? Evet, seçkin bire doğru gidiyoruz. Evet. Sevgili arkadaşlar, e, detaylı bir e, savunma rehberi e, tadında bir F C yirmi altıda savunma nasıl yapılır e, videosuyla sizde, sizlerle birlikte oldum. E, YouTube kanalıma abone olmayı, e, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Siz de ya abi ben de böyle e, defans yapıyorum, benim taktiğim de budur, e, bunu da yapabilirsiniz derseniz her türlü fikre, her türlü yeniliğe açık biriyim. Benimle paylaşın lütfen. Çok memnun olurum. Ee, her gün e, bir içerik üretip bir video atmayı atmaya özen gösteriyorum arkadaşlar. Ee, emek veriyorum. Ee, sizden bu emeğimin karşılığında da desteğinizi rica ediyorum. Aynı zamanda da her akşam saat sekiz ve on iki aralığında Kick'te canlı yayın yapıyorum. Ee, canlı yayınlarıma da e, katılmanızı rica ediyorum arkadaşlar.
E, Kick kanalımın e, linkini YouTube'daki biyografi kısmından bulabilirsiniz. Herkese buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. F C yirmi altının e, oyunu ile ilgili diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.